Evet arkadaşlar merhaba. Bilişim Söyleşilerinde bu hafta Profesör Doktor Necmi Gürsakal hocamızı konuk ediyoruz. Ağ bilimi, Big Data ve veri bilimi üzerine konuşacağız. Covid-19'la mücadelede büyük verinin yeri var mı? Ya da Covid-19 sonrası büyük veri nasıl kullanılmalı ya da nasıl kullanılabilir sorularına yanıt arayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Hocam ilk olarak hiç bu konuyla alakası olmayan izleyicilerimizi de bilgilendirmek adına ağ bilimi, veri, büyük veri, big data dediğimiz kavramları bize basitçe ifade edebilir misiniz acaba? Sonrası büyük veri nasıl?
Şimdi veri istatistikle çok az ilgilenen herkesin bileceği bir şey. Sayılar yığını ama büyük veri dediğimiz zaman bu sayılar yığını aklımızın neredeyse alamayacağı kadar bir büyüklüğe, çok zor fiziksel olarak ifade edeceğimiz bir büyüklüğe ulaşıyor. Ve büyük veriyi veri merkezlerinde saklıyorlar. Ve veriyi bu bizim ücretsiz kullandığımız Google, Facebook gibi yerlerden, Instagram gibi yerlerden sürekli olarak topluyorlar. Mesela az önce ben sizinle bağlantıyı kurmadan önce bunu Google'da oturum açarak kurdum ama öbür taraftan Microsoft'un Edge'i de bu şifreyi ben de kaydedeyim mi, kaydedeyim mi diye devreye girdi. Sonunda kaydettim, çıktım işin içinden. Yani sabahtan hiçbir şey bir defa bedava değil. Bu verileri bilerek, bilmeden bütün gün, bütün dünya bu büyük teknoloji şirketlerine Facebook, Amazon, Microsoft, Alphabet, FAMA kısacası bu büyük veri şirketlerine veriyoruz. Ve